Muhterem başkanımız geldi. Allah razı olsun. <clears throat> Estağfurullah, estağfurullah. Efendim belde-i tayyibimizin tayyibi geldi. Allah razı olsun. Artık <clears throat> söz sahibi geldi. Ben uzatmayacağım. İnşallah mikrofonumuzu kendisine vereceğiz. Özümüze dönmenin, kitabımıza dönmenin tabii çileli bir yol olduğunu bileceğiz, görüyorsunuz. Ama hamdolsun ki bilhassa son birkaç yıldan beri aslımıza dönmenin büyük bir inkişafını görmekteyiz. Daha çok belalar bizi bekliyor. Onun için süratle aslımıza, neslimize, kökümüze, özümüze, kültürümüze, kitabımıza, Rabbimize, Mevlamıza, Muhammed Mustafa'mıza dönmek zorundayız. Başka çaremiz, çözümümüz yoktur. Tabii çileli bir yoldur. Zor bir yoldur. Sultanahmet Camii İmamı Emrullah Hatipoğlu Hoca, aslımıza dönmeliyiz. İlahi nizama dönmeliyiz. Kur'an'ın ahkamını hayatımıza hakim olmalıyız dediği için görevden alındı, görüyorsunuz. Dün Sultanahmet Camii'nde konuşan hoca değildi, Emrullah Hoca değildi. Derhal susturdular. Tabii olacak. Mücadele edeceğiz. Mücadele edeceğiz. Bütün imkanlarımızla mücadele edeceğiz. Kolay bir şey değil. Ondan çünkü hesaba. Hiç unutmam, bir gün Devlet Güvenlik Mahkemesi savcısı, çok babacan bir adam, yüzbaşıydı. Babacan uzun boylu, heybetli bir yüzbaşıydı. Bir torba vaiz kaseti gelmiş, nereden gelse kırmızı mühürle mühürlenmiş bir torba kaset. Öyle gelirdi ki eroin torbası o kadar tehlikeli olmazdı. Eroin tehlikesi. Torbası gibi. İki tane kırmızı mühür basmışlar. Savcılık kanalıyla geliyor. Soruşturmaya, araştırmaya. Bu yüzbaşı, savcı bu torbanın hemen yarısını almış evine götürmüş. Sabaha kadar dinlemiş. İfademiz alınmak üzere çağrıldım, gittim. Adam dedi ki, kardeşim dedi, senin dedi konuşmalarını içeren, içeren diyor, ihtiva eden dedi kasetlerinin pek çoğunu dedi, uykusuz kaldım dinledim dedi. Yüzbaşı, güvenlik mahkemesi savcısı. Ancak dedi hemen söyleyeyim ki bütün konuşmaların dedi laikliğe aykırı dedi ya, bu ne biçim konuşmuşsun sen dedi. Hepsi laikliğe aykırı.
Adam dedim ya mert bir adamdı, babacan bir adamdı. Dedim ki sayın savcım, bir şey sormama müsaade eder misiniz? Gerçi ben dedim haddimi biliyorum, bir sanık durumundayım. Sorgulanıyorum. Ama sizin dedim yiğitliğinizden, yüzünüzdeki dedim mertlikten cesaret alarak, cesaretle, cüret ederek soruyorum dedim. Bir şey sorabilir miyim? Buyur sor dedi. Öldükten sonra dirilmeye inanıyor musunuz dedim. Vallahi hiç tereddüt etmeden tabii inanıyorum dedi. Allah razı olsun dedim. Öldükten sonra dirilmeye inanmanız bizi dedim mutlu etti. Çünkü aynı noktada birleştik. Ben de inanıyorum. Siz de inanıyorsunuz. Mesele kalmadı. O zaman bu cevabınız dedim sayın yüzbaşım bir soru daha sormamı gerektiriyor. Nedir dedi. Dedim ki madem ki hesap, hayatımızın hesabı sorulacak bizden, acaba dedim lütfeder misiniz? Soracağım şey şudur. Allah bizim hayatımızın hesabını neye göre soracak? Neye göre soracak deyince tabii dedi Kur'an-ı Kerim'e göre dedi. E ben de Kur'an-ı Kerim'e göre konuşmuşum. Daha laiklik beni ne alakadar eder, ilkeler beni ne alakadar, beni alakadar eden bir tek Allah'ın kitabıdır. Ben ona göre konuşmuşum. Ama derseniz ki mahşer günü Allah Müslümanları laikliğe göre yargılayacak, ha, o zaman iş değişir. Allah insanları mahşer günü ilke ve inkılaplara göre yargılayacak derseniz durum değişir. E demiyorsunuz, Kur'an-ı Kerim'e göre diyorsunuz. E ben de onu konuşmuşum. Biraz durdu, dedi ki doğru ama dedi kardeşim dedi suçlusunuz dedi. Haklısınız ama suçlusunuz dedi. Dedim yüzbaşım yine çelişkiye düştük. Haklı olan adam suçlu olur mu ya? Hem haklı hem suçlu diyorsun. Ulan yine doğru vallahi dedi ya. Yine doğru dedi. Konuştukça adamlar çözülüyor. Konuştukça açılıyor. Yanlışlığı anlıyorlar ama konuş, konuşturmuyorlar işte, susturun bu adamı diyor. Farkındaysanız susturun. Televizyona çıkartıyorlar. İşte geçen gün Kanal D'den bir teklif geldi bana. Gece saat on ikide ben nasıl buldularsa telefonu bulmuşlar. Çok son derece kibar sesli bir kadın bulmuşlar. Öyle zarif, öyle kibar konuşuyor ki ahmak olsan peşinden gidersin. Hoca efendi dedi, bir programımız var dedi, cinsel özgürlük mü nedir? Pislik bir konu. Sizi stüdyomuza dedim ki şartlarımız var. Bildiklerimizi, düşündüklerimizi, kanaatlerimizi dedim rahatlıkla